Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün Villalar bölgesinde üç yüz otuz metrekare arsa üzerinde üç artı bir ayrı mutfaklı, köşe başı on bir milyon T L'den pazarlıklı bir villa tanıtımı yapmaya geldim sizlere. Evet, duydunuz, üç yüz otuz metrekare arsa üzerinde köşe başı, iki yol ağzı, üç yüz otuz metrekare arsası var. üç artı bir ayrı mutfaklı, oldukça geniş ve de kullanışlı bir villa burası. Böyle güzel, konumu iyi, tam köşe başı, önünüz açık yani. Şu anda dış cepheyi görüyorsunuz. Dış cephe beyaz, gri tonlarda bir renk tercihi olmuş. Ee, iç kanallara da spot aydınlatmalar koyarak dış görselliği biraz daha göze hitap eden tarzda bir aydınlatma sistemi oluşturulmuş. Burada bir ana giriş bölümümüz var. Hemen sol tarafımızda da bir garaj bölümümüz var. Tamamen villalar bölgesinde burası. Yani oturumun olduğu bölgelerden bir tanesi burası. Ana girişten içeri girdik. üç basamaklı bir merdiven bölümümüz var. Merdivenden çıktıktan sonra hemen sol tarafımızda geniş bir veranda bölümümüz var. Yani burada havuz bölümümüz. Villamızın üç cephesi tamamen bahçe alanına sahip. Oldukça geniş bir bahçe bölümümüz var. Ağaçlarımız mevcut. Hemen arka cephede kullanmaz eşyaları koyabilecek tarzda bir depo bölümümüz var. Evet, şu anda villamızın garaj bölümündeyiz. İsterseniz buranın üstü tamamen kapatılıp kapalı bir otopark haline getirebilirsiniz rahat bir şekilde. Burada da bir bahçe bölümümüz var. İki basamaktan çıktık tekrardan. Yani normalde giriş bölümümüz tamamen iki basamaklı. Ee, villamıza giriş bölümü de şöyle söyleyeyim, tek basamaklı bir e, bölümden çıkıyoruz. Güzel bir çelik kapımız var burada. Böyle boydan boya çok geniş bir kullanışlı bir koridor bölümümüz var. Altı kapaklı çok güzel bir portmanto ve ayakkabılık bölümümüz var. Tamamen beyaz tonların hakim olduğu. Evet, koridoru görüyorsunuz. Koridor çok geniş ve kullanışlı. Yani bölgenin bakıldığında e, villalarına kıyasladığımızda burayla buranın koridoru diğer villalara göre bir tık daha büyük ve daha kullanışlı. Hemen sağ tarafımızda e, salon bölümümüz, sol tarafımızda ayrı mutfak bölümümüz, karşımızda da lavabo ve W C bölümümüz var. Şu anda mutfak bölümüne geçiyorum sizlerle beraber. Bölgenin en güzel mutfaklarından bir tanesi, ev hanımlarının zaman geçirebileceği güzel ve de kullanışlı bir alana sahip burası. Rahatlıkla buraya dört kişilik veya altı kişilik bir masa koyup zaman geçirebilirsiniz. T V ünite bölümümüz hazır orada. Tamamen beyaz tonların hakim olduğu çok güzel bir mutfak bölümü. Yani istediğiniz tüm eşyaları rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alana sahip. Beyaz tonlarda çok güzel bir mutfak dizaynı oluşturmuş burada.
Yani bahçe bölümüne çıkış verilmiş buradan. Ön veranda bölümüne çıkış verilmiş. Sürmeli P V C kapılarla beraber. Camlarımızda tamamen otomatik panjurlarımız mevcut. Yani bölgenin en geniş mutfaklarından bir tanesi diyebilirim. Yani üç yüz otuz metrekarelik bir arsanın mutfağı budur, budur. Yani bu şekilde böyle mutfak bölümü oluşturulabilir güzel bir şekilde. Yani arsanın alanına göre mutfak bölümü çok güzel ve de çok kullanışlı bir alana sahip, e, bir mutfak bölümü olmuş burada. Evet, mutfak bölümünden tekrar koridor bölümündeyiz. Hemen lavabo V C bölümüne geçiyorum. Küçük bir Hilton lavabosu var el yıkamak için. Aynalık bölümümüz, V C ünitemiz. Hemen karşıda çamaşır makinesi yerimiz hazır. İsteyenler tercih amaçlı kullanabilir veya yukarıda banyo V C'de de kullanabilir rahat bir şekilde. Buradan şu anda sizlerle beraber salon bölümüne geçiyorum. Oldukça büyük bir salon bölümümüz var. Gerçekten çok geniş bir salon bölümümüz var. Rahatlıkla tüm eşyaları sığdırabileceğiniz tarzda güzel bir alana sahip. Hem havuz bölümüne çıkış verilmiş sürmeli P V C sistemiyle, yani ön veranda sistemine aynı şekilde sürmeli P V C sistemiyle rahatlıkla çıkış vermiş. Camlarda yine otomatik panjur var. Tamamen beyaz tonların hakim olduğu güzel spotlarla beraber kullanışlı bir salon bölümü oluşturulmuş burada. Burası dubleks bir villa. Merdivenlerden, merdivenlerde siyah tonlarda mermer kullanılmış. Hemen alt köşelerine gizli olarak led aydınlatmalarla daha güzel bir hava katılmış. İki tane sabit camımız var. Merdivenden çıkarken hemen güney cepheye bakan, güneş alsın, ferahlık sağlasın diye camlarda otomatik panjurlarımız da var. Evet, şu anda birinci kattayız. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. <coughs> Evet, şu anda ilk yatak odasındayız. Oldukça geniş ve de kullanışlı. Rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz, eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz güzel bir, e, yatak odası bölümü burası. İstenirse bu alana bir, e, duvar veya bir perde yardımıyla bir giyinme odası yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Çünkü çok geniş bir alan var burada. Yani tercihen istediğiniz gibi kullanabilirsiniz burayı. Evet, bu odanın kendine ait olarak da bir ebeveyn banyo V C'si var. Kare tarzında bir ebeveyn banyo V C'si. Hilton lavabomuz ışıklandırmasıyla beraber V C bölümümüz ve siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz var. Havalandırmamız mevcut. Yani odaya yakışır bir banyo V C bölümü olmuş. Hani alan olarak büyük, geniş ve de kullanışlı.
Yine birinci kata tamamen renkler beyaz tonlarda, göze hitap eden tarzda bir dizayn edilmiş. Burada ikinci yatak odası. Burası tamamen kuzey cepheye bakan bir yatak odası bölümü. Ön cephe, ön duvar bölümü tamamen sabit cam ve otomatik kilitli bir kelebek sisteme sahip bir cam bölümümüz var. Pencere sistemimiz var orada. Kare tarzında bir yine yatak odası bölümümüz var. Buradan balkona çıkış var. İki kişinin oturabileceği tarzda güzel bir alana sahip balkon bölümü. Akıllı sistem, kelebek kilidi dediğimiz sistem bu. Evet, bu odanın tanıtımı bitti. Yani toplamda ikinci yatak odasındayız şu anda. Oldukça geniş iki tane yatak odası gördük sizlerle beraber. Evet, şu anda üçüncü yatak odasındayız. Burası da aynı şekilde geniş ve de kullanışlı. Bu katta üç yatak odası var. iki tane ebeveyn banyosu, bir tane ortak banyo W C bölümü var. Burada da aynı şekilde geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Oldukça büyük bir alana sahip ve bu alanın kendine ait olarak da bir ebeveyn banyo W C'si var. Evet, Hilton lavabomuz, ayna dolabımız, W C bölümümüz, siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz var. Hemen bir havalandırmamız var burada. Yani bölgeye göre kullanışı güzel bir villa. Arsası üç yüz otuz metre. üç artı bir ayrı mutfaklı köşe başı on bir milyondan on bir milyon T L'den pazarlıklı villamız. Şimdi alıcı olan ailelere hayırlısı olması diliyorum. Ee, villamızın tamamen tanıtımı bitti. Yani alan olarak güzel bir villa, kullanım alanı olarak güzel bir villa. Alıcısına tekrardan hayırlısı olması diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı akşamlarınız olsun, saygılarımla.